Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kafa topu kartlarını inceleyeceğiz. Ee, şimdi ben buraya yirmi, kırk tane kafa topu kartı dizdim. Ee, iki tane e, bir tane kart seçeceğim. Bu kartı size tanıtacağım. Gördüğünüz gibi kafa topu kartlarımın üçüncü serisi. Şimdi bir kart seçeceğim. Şu kartı seçmek istiyorum. Evet, Neon Robot geldi. Neon Robot'u şimdi sizlerle birlikte daha iyi incelemek için e, bu diğer kartları başka yere götüreceğim. Evet, diğer kartları eledim. Şimdi Neon Robot'u rahat rahat inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi üçüncü seri bir e, kart, kart bu. Kafa topu kartlarından. E, burada iki yüz yirmi bir no, no olmuş. E, efsanevi bir kart Neon Robot. Gerçekten güzel bir karakter. Ko- Kobalt forması var. Değişik bir kart. Şöyle göstereyim. Kırmızı ayakkabıları var. Adını tam hatırlamıyorum. Büyük ihtimal kırmızı ayakkabı olarak geçiyordu ama tam hatırlamıyorum adını. Hızı üç yüz, defansı üç yüz seksen, şutu iki yüz seksen beş. Bu bildiğiniz gibi kafa topu iki. Kafa topunun e, iki oyunu var. Birincisinde e, Neon Robot sanırım altı yüz yirmi bin T L olarak geç, T L olarak geçiyor. Bu kafa topu kartını karakteri e, ellinci seviye. Çok güzel bir kart ve efsane bir kart dediğim gibi. O zaman diğer karta geçelim. Evet, şimdi bir tane daha seçeceğim. Şunda gözüm kaldı. Forvet ayı. Forvet ayı da rahat rahat incelemek için başka yere götürüyorum. Forvet ayının numarası yüz doksan bir. Sıradan bir kart. Mavi e, bir kafası var. E, turuncu beyaz tüylü formu olarak geçiyor. Burada turuncu beyaz forma geçmiş. E, şimşek krampon olarak geçiyordu sanırım bu sarı ayakkabı. Hızı altmış iki, defansı seksen dokuz, şutu yetmiş dört ve e, kafa topu bir oyununa göre seksen bin T L. Seviye otuz sekiz. Değişik bir gözlüğü var. Böyle e, kartımızın üstünde. E, diğer Neon Robot'a göre biraz daha düşük hız, defans ve şutu, şut sayısı. Bu kartımız da böyle. Şimdi, şimdi diğer e, karta geçelim. Diğer kartlarımız burada. Bu böyle duruyordu. Ben de bunu seçtim. Matador. Bunu da incelemek için başka yere geçelim. Matador'un e, Matador da sıradan bir kart. yüz altmış yedi numaralı bir kart. E, otuzuncu seviye. Şutu seksen, defansı doksan, hızı yetmiş beş, seksen iki bin T L. Bir, birinci oyuna göre. Şimşek forması var. Değişik bir dinozorlu ayakkabısı var. Ve bunun gözlüğün adı nasıl geçiyordu hatırlamıyorum ama böyle sanki disco ayakkabı şey gözlüğü var. Bu kartımız da böyle. Sıradan bir kart.
Evet, şimdi başka bir tane seçeceğim. Şu şöyle şunu seçmek istedim. Ronald, Ronaldinho. Ronaldinho da böyle bir kart. Destansı bir kart. yüz yetmiş üç numaralı bir kart. Ee, ve, vezir forması var. Çok değişik bir forma. Ee, bu da şimşek krampon olarak geçiyordu. Tam hatırlamıyorum. Hızı yüz elli beş, defans yüz otuz dokuz, şutu yüz altmış, iki yüz otuz beş bin T L birinci oyuna göre ve seviyesi elli üç burada. Ee, biraz değişik tabii bu kartlar üçüncü seri olduğu için. Bir de e, tam hatırlamıyorum ismini ama kuş burnu mu öyle bir şey olarak geçiyordu, tam hatırlamıyorum. Dişlik bir kart böyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi diğer karta geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir kart seçeceğim. Bunu seçmek istedim. Aura kuşu. Aura kuşunu da incelemek için başka bir yere geçelim. <clears throat> Aura kuşu efsanevi bir kart. yüz yetmiş yedi numaralı. Kristal forması var, çok güzel. Şöyle hatta göstereyim. Kristal forma. Ayakkabısının ismini bilmiyorum. Ee, seviye kırk beş, kırk beşinci seviye bu kuşumuz. Ee, biraz sinirli sanırım. Hızı iki yüz otuz beş, defans iki yüz kırk, şutu iki yüz on ve birinci oyuna göre beş yüz seksen dokuz bin T L. Ee, bu kuş, bu kartımız da böyle. Şimdi sıra geldi başka bir karta. Ee, bu kartı seçmek istedim ben. Dino Dino. Ee, bunu da incelemek için başka yere. Arkadaşlar ben oyuna baktım. Ee, Dino Dino'nun gerçek ismi aslında Sevimli Dino'ymuş. Ee, bu kartlarda e, basım hatası ya da farklı isim olarak geçebilme şansları çok yüksek. Mor forması var. Sıradan bir kart. yüz doksan, yüz doksan no, yani numarası yüz doksanmış. Seviyesi yirmi. Hızı elli yedi, defansı seksen bir, şutu altmış ve birinci oyuna göre altmış beş bin T L. Ee, parası neden yazıyor bilmiyorum ama ben sanırım e, birinci oyuna göre tasarlandığı için öyle diyorum. Gerçekten bilmiyorum çünkü. E, bu karakterimizin değişik paternleri var sanırım. Ve e, gözlükleri de ayna gözlük olarak mı geçiyordu? Öyle bir şey geçiyordu. Tam hatırlamıyorum. E, bu kartımız da böyle. Başka bir kart seçeceğim. Şu alttan şunu. Titan geldi. Titan'ı da incelemek için başka bir yere geçelim. E, Titan karakterimiz efsanevi bir kart. iki yüz yirmi iki numarası. Seviyesi elli üç. Hızı üç yüz yirmi. Defansı üç yüz altmış beş. Şutu iki yüz kırk. E, birinci oyuna göre altı yüz doksan bin T L. Ve vezir forması var. Dinozor ayakkabıları var sanırım. Bilmiyorum. E, böyle bir karakter. Hmm, diğer karaktere geçelim. Arkadaşlar şu ana kadar yedi karakter yapmışız. üç tane daha karakter yapıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum. E, bu karakteri seçeceğim. Aura kuşu. Aura kuşu çıktığı için başka bir karta geçeceğim.
Giro Dünya da geldi. Onu da es geçiyorum. Neo Robot geldi. Bu kart kırmızı duman, kırmızı duman. O zaman inceleyelim. Kırmızı Duman efsanevi bir kart. Kırm e, numarası yüz yetmiş altı, seviye elli iki, şutu iki yüz elli beş, defansı iki yüz otuz beş, hızı iki yüz otuz ve altı yüz yirmi beş bin T L birinci oyuna göre. Şok tabancası var kıyafet olarak, form olarak daha doğrusu. E, kahraman gözlüğü var. Bu kahraman gözlüğü benim en sevdiğim gözlük türü. Yani en sevdiğim gözlük. E, ve sanırım deri yok yani e, tam hatırlamıyorum ayakkabının ismi ama şöyle bir ayakkabısı var. O zaman başka bir e, karaktere geçelim. Evet, şimdi karakter seçmeye geldik. Ben bunu seçmek istedim. Şöyle. Ninja Gölcü. O zaman bunu incelemek için başka bir yere geçelim. Ninja Gölcü destansı bir kart. yüz altmış iki numaralı kartımız. Seviyesi otuz sekiz. Hızı yüz yirmi, defansı yüz beş, şutu da yüz kırk bir. Birinci oyuna göre yüz altmış bin T L. E, de, men, metal forması var. E, galiba bu buz ayakkabı olarak geçiyordu. Tam hatırlamıyorum. Bir de güneş gözlüğü var. Çok güzel bir karakter. Şimdi başka bir karaktere geçiyorum. Ee, bunu seçeceğim. G Bale. E, açılımını bilmiyorum. O zaman incelemek için başka yere geçelim. Arkadaşlar açılımını öğrendim. Gale, Gate Bailey olarak geçiyormuş sanırım. E, destansı bir kart. yüz yetmiş iki numaralı. E, arkadaşlar ismi Gareth Bale. E, yüz yetmiş iki numaralı. Balık forması var. Değişik bir gözlüğü var. E, kırmızı kramponları var. Seviyesi elli bir. Şutu yüz otuz. Defansı yüz kırk beş. Hızı yüz altmış. iki yüz yirmi bin T L birinci oyuna göre. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.